Yozgat F C'den Kemal ve Hakan'la birlikteyiz beyler. Çok iyi bir galibiyet aldınız ilk hafta. Takımlara da korkulu rüyası olduğunu gösterdiniz. Neler söylemek istersin? Kaptan, senle başlayalım.
Öncelikle bütün arkadaşların ayağına sağlık. Güzel bir maç oldu. Belki biraz fazla attık ama arkadaşlar haklarını helal etsinler. İlk maç için e, olur. Yani güzel, onlar da iyi oynadılar ama son atakları yapamadıkları için böyle bir sonuç oldu. Yani tebrik ediyoruz arkadaşları. Diğer takımlara da başarılar.
Hakan, savunmanın en iyi ismiydin bugün. Takımın da öyle. Neler söylemek istersin?
Ya zaten birazcık tecrübemden kaynaklı çağrıldım. Yani diğer arkadaşlara da sonraki maçlarında başarılar diliyorum. Ya bu takım yaklaşık bir on beş yıldır falan birbiriyle oynadığı için kendilerini tanıyan takımlar zaten oyuncular. Ee, iyi galibiyet oldu. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Bir tane hatamızdan gol yedik ama o da olsun. İşin tuzu biberidir, nazar boncuğudur.
Nazarlık olsun.
Diğer maçlara daha iyi hazırlanacağız. Kaptanımıza da tebrik ederim. Maçı iyi yönetti. Kendi açısından takım arkadaşlarına da. Teşekkür ediyoruz. Elinize sağlık.
Beyler, haftaya görüşmek üzere. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere inşallah. İyi akşamlar.